Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Ee, tılsımlı bir falda beraberiz. Her şey harika olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz, canımdan cansınız, inci tanelerimsiniz diyorum. Ee, ve altın pırlantadan daha değerlisiniz benim için. Güzel bir bayram e, ve umutlarınız solmasın, e, yüreğinizde bolluk, bereket eksik olmasın, evleriniz şenlensin diyorum ve falıma başlıyorum.
Günay için.
Günay için bakıyoruz. Genel fal istemiş, tarot istemiş. Açıyorum böyle bir. Evet. Canım benim. Ee, senin kartlarda birazcık terslik var. Şimdi burada e, kupa beş, kupa altılısı var gerçekten de. Karşılıklı bir anlaşmazlık ve bir uyuşmazlık sonucunda bir üzüntü görüyorum sende. Gerçekten çok üzülüyorsun ve e, durumu nasıl düzelteceğini düşünüyorsun gerçekten de. Düzelir mi, düzülmez mi, düzelmez mi onu düşünüyorsun gerçekten de. Nasıl olur diyorsun. İkilemlerde kalmışsın ama düz, tılsım kraliçesi düz çıktığı için e, düzeleceğini gösteriyor. Senin üzüntülerini atacaksın ama burada kupaların e, dokuzlusu var. Düşünen bir insan ters çıkmış. E, duygusal yönden bir haksızlığa, bir adaletsizliğe uğramışsın. Duyguların alt üst olmuş diye görünüyor. Burada da tılsım dörtlüsü var. Maddi açıdan güzel bir fırsat var. Kabul etmemek ve edip etmemek konusunda kararsız kaldığım bir fırsat var. Burada bir kupa prensi var. Gerçekten de ve sana duygularını açmak için bekleyen güzel bir insan var. Duygusal açıdan bütün ihtiyaçlarının karşılanacağı ve her ne istiyorsan büyük bolluk, bereket, başarı geliyor. Kupanın içinde balık var çünkü. Duygusal açıdan da güzel günler geliyor. Burada kılıç prensi var. Ne istediğini karar vermelisin. Bir iç dönüşüm yaşaman gerekiyor. Olumsuzluklardan kurtulman gerekiyor. Burada e, kılıçların ikilisi var. Bazı şeylere boş vermişsin. Gözlerini kapamışsın. Her şey aynı olacak. Ben kazanamayacağım. İşte her şey kötü gidiyor. Hep bende mi suç gibisine. Böyle olumsuz kuşkular, gereksiz şüpheler e, ve anlamsız korkular var. Ve burada da değneklerin dörtlüsü var. Ters gelmiş. Ve üzülüyorsun bu burada. E, bolluk berekette bir duraklama olmuş. Bir, bir ilerlemede bir duraklama olmuş gerçekten de. Çok üzülüyorsun. Burada kılıç ası çıktı. Gerçekten de bolluk bereketin sana geleceğini, güzel bir şansın kapında olduğunu, içsel dönüşüm yaşayıp olumsuzluklardan ve olumsuz düşüncelerden kurtulup küçük aksiliklere aldırmadan yoluna devam etmen gerektiğini gösteriyor. Burada bir ermiş kartı çıktı. Yolun aydınlık ve güzel bir yol. Düşünen bir adam var. Ne yapacağına karar vermeye çalışan, dediğim gibi içsel duygulara önem veren, yol gösterici ve e, Yolunu aydınlatacak bilgiler var ve yoluna devam etmen gerekiyor. Burada da tılsımların e, dokuzlusu çıkmış. Bir güvercin var. O sevdiğinden uzaksan, haber alamıyorsan onunla kavuşman çok yaklaşmış. Maddi açıdan bolluk, bereket ve güzellik var ve altın bir fırsat gelecek kapına diyorum. Gerçekten güzel bir fırsat ve güç içinde diyorum. İçindeki güce bakmalısın ve ne istediğine karar vermelisin. Büyük içsel güç, sonsuz bir dirayet, sonsuz bir sabır ve e, çok güçlü, sağlam ve e, güzel bir ilişki ve güzel bir maddi fırsat geliyor. Burada da gördüğün gibi kupaların üçlüsü var. Bir gelen başarıdan sonra güzel bir kutlama var. E, duygusal açıdan bütün ihtiyaçların gideriliyor ve toplum önünde tanınma gibi güzel bir iş onaylanıyor diyorum. Burada da aşıklar kartı çıktı. Gerçekten de çok büyük bir aşk, güzel bir sevgi kapıda diyorum. Bir teklifin ve güneş gibi kalbini yerinden oynatacak, hoplatacak ve duygularının tavan yapacağı, gerçek aşkı bulacağın güzel bir aşk var. Dediğim gibi burada da gerçek aşk kartı da çıktı zaten. Ruh eşini bulacaksın. Bu kart ruh eşi aşıklar kartıdır ve ruh eşini bulacaksın. Hayallerin gerçek olacak diyorum. Çabalaman gerekiyor bunun için. Ee, ve güzel bir kart çıktı. Aydınlık yollar seni bekliyor. Burada büyücü kartı var. Baş melek Raziel. Hazırsın hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür diyor. Burada da hava dörtlüsü gelmiş. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman hazır ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Kendini dinlendir, ruhunu dinlendir. Öyle karar ver diyor bu kart. Burada da uyanış kartı var. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli diyor. Ve son kartında İmparatoriçe kartı geldi. Baş melek Gabriel, koruyucu meleğin yanında bu arada. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir. Kendini ve başkalarını besle, yardım etmekten çekinme. Sevdiğin kapında diyor bu kart sana. Ve ben sana bir de ortak kart çekiyorum. Adalet kartı geldi. Ee, bunu özellikle çektim. Adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun, adalet senden yana diyor. Kaybettiğin o fırsatı tekrar yakalayacaksın. Senin haklı olduğun ortaya çıkacak. Uğradığın haksızlığı bu zamanda telafi edeceksin ve her şeyin çabucak yoluna girmesinden sen de şaşkına döneceksin. Çünkü sınırsız bir bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle diyor. Çünkü e, adil kararlar var, doğru bildiğinden şaşmama ve inançlarını savunmaktan asla vazgeçme. Çünkü sen başlı başına güzel bir insansın. Mutluluğu hak ediyorsun ve e, Mutsuzluğu başkalarına mal etmeden neden olduğunu düşünerekten affedici ol. Çünkü e, sen e, her şeyin kötüsünü sen hak etmiyorsun fakat hepimizin başına geliyor bu ve hak etmediğin şeyleri yaşayabilirsin. Bundan kendini suçlu hissetme. Karşı tarafta da çok suç vardır. Anlayamayabilirsin ve bu yüzden tek suçlu olarak kendini görme. Önce kendini affet, sonra karşıdakini affet ve yoluna devam et diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu, mesut ve bahtiyar olarak aşkla, sevgiyle kalın diyorum. Gönülleriniz şen olsun. Hoşça kalın.